Evet. Araba güzel bayağı ya. Bayağı da bayağı güzel yani.
Ha biçer bu. Ha bu <laughs> biçer biçer, bu da biçer.
Onu demiyorum ben, ondan işim yok. Ne yapacağım? Maranlar falan çok güzel. Mazı falan harika.
Abi çok güzel, bakımlı da.
Bakımlı. Kopabileyim abi ben.
Bin.
Aynen böyle çocuklukta oturduk.
Ha, abi en rahat yer.
Aa, vay be.
O kanepeyi ne üstüne koymuşlar, bozmuşlar arabayı ya.
Ya. Nasıl kalmış böyle ya?
Oo.
Bunu Bayburt alsın da şeye koysun.
Antika.
Vallahi yani ya.
Antika abi bu ya.
Abi bunu şey söyle, bunu bakıma buna bir evet bir yat verniği.
Ya iyi de bakımlı ha.
Yat verniğiyle güzelce ben bunu bir verniklesinler.
Her şey. Bunun anahtarı neydi?
Kop.
Kop, kop.
Görüyor musun?
Çok güzel araba.
Mazısı falan harika. Maranlar çok güzel.
Maranlar güzel, mağazalar güzel. Senden var ya çekip götürüp gezdirebiliriz bile.
Yağ süreceğiz, gıcırlayacak.
Gerçi.
Mazılara var ya, şuralara tereyağı sürülür.
He. Tereyağı süreceksin.
Gacır gacır gacırlayacak.
Versin sesi. Ya bu kanepeye bunun üstüne ne attınız baba?
Şey,
<clears throat> Biraz abrası biraz çürümüş.
bu arabayı Kurtuluş'ta belki de kullanıyorlar.
Yok. Kurtuluş'ta da bu tür arabalar yok.
He.
Bir tane farklı bir köyden geliyordu öyle. Evet. Gerçekten de bakımlı ya. Güzel.
Çok sağlam, çok sağlam kalmış. Çok sağlam kalmış ya.
Bu su altında kalmadığı belli. Bunu kapalı bir yerden çıkarmışlar.
Vay be.
Aa,
En az bir 100 sene var mı ya? 100 sene olmaz.
vardır 80, 70, 80 çok rahat.
80 yaşında var. Kiminmiş bu soralım.
Bu öteki taraf biraz çürümüş de bu taraf sağlam.
Sağlam. O yapılır ya, aynısı yapılır.
Yapılır he, o bir şey değil.
O yapılır aynısı.
Vay be.
Şuraya soralım bakalım kiminmiş bu.